Evet arkadaşlar, herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün granajı olmayan motorla bir gazlayacağız. Görüyorsunuz arkadaşlar, motor paramparçık oldu. Bunun sebebi sizce ne? Şuradan bir avukatımıza para çekelim ya. Arkadaşlar tazminatlarla falan uğraşıyoruz. Öyle sosyal medyadan atıp tutmak kolay değil mi? Yandım lan, hava sıcakmış. Allah'tan montun altına tişört giydim ha. Biliyorsunuz bir önceki videoda granaj ahirete kavuşmuştu. Arkadaşlar benzin ışığı da yakmıştı. bir litre olmuş benzin ışığı yakalı. Bir gidelim bakalım, uzun zamandır bizim istasyona gitmiyoruz. Bir fulletelim dayı, bir motor kendine gelsin. Zaten deponun dibini kullanmak yararlı bir şey değildir. Bu her motorda olsun, arabada olsun. Kesinlikle abi yakıtın dibine kadar kullanmayın. Çünkü yakıtta da az da olsa öyle pislik toplanır falan. Tıkanır bir yerler, gerek yok, motoru zararlı. Motorun parçaları çok pahalı dayı. Bir sonraki videoda da arkadaşlar. Ha bu arada videoya bir like atarsan bu motoru komple bir şeklini değiştireceğiz. Bu karamsar e, koyu renginden kurtaracağım motoru. Repsol'e mi dönsek, H R C'ye mi dönsek? Dün aslında anket oluşturdum. Dün gece Instagram'dan takip edenler. İlginç bir şekilde H R C daha yüksek çıktı. Çok şaşırdım. Harbiden çok şaşırdım. Aga yani tabii ki de anket sonucu benim fikrimi değiştirmeyecekti ama bilmiyorum yani, renkler ve zevkler tartışılmaz arkadaşlar. Aga Repsol özel bir motordur bence. Ve üretimi olmayan bir motor. Siyah beyaz motor her yerde bulabilirsiniz ama Repsol'ü bulamazsınız. Buna güzel bir granaj seti almayı düşünüyorum. Boyatmak da falanmış filanmış ama bir daha ısla. <laughs> Bana iyi bir ders oldu. Bir fullletelim bakayım, bir kendine gelsin. Bir V-Power'dan fullleyelim abi, motor bir kendine gelsin. Bakalım kaça fullenecek. Kaç lira oldu ya? sekiz yirmi falan mı yakıt? sekiz kırk dört maşallah. Vıy vıy vıy, battık da. Beyler o zaman bir yüz elliyi geçer mi ya? Aga çok zam gelmiş ya. Evet, Mertcan'ın izi bu da. Şurada ufaktan bir çatlattı. Tam baskı yeri. Şurası normalde burası baskı yeri de şurası. Buradan uzatma var. Şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Bakın, aa, burası da kırılmış hatta bak. Şöyle bir uzatma var. Kunturek Mertcan burayı da kırdı dayı. <laughs> Ama var ya şu seti bir değiştireyim. Aman. Daha var ya, kralı gelsin kralına vermem. Harbi diyorum. Anca böyle rollerde motoru falan değiştiririz otobanda. O şekil belki olabilir. Aga yeter mi? Yeter. Şöyle oh. Oh. Damla oğlum damla. yüz yirmi bir lira. E lan ben yüz elli bekliyordum valla. <laughs> Evet arkadaşlar, yakıtımızı da aldık ama sonradan pişman oldum, yanlış yaptım. Aga bugün motor bakıma gidiyor. Ya bir sonraki video daha doğrusu bu motor baştan aşağı değişecek ve sıfırlanacak. Sıfır kilometre olacak. Ulan arkadaş ne çektik şu granajlardan be. Aldığımızdan beri var ya motoru. Oğuzhan Kunture'ye motorun kendisinden hayır ve Motorun kendisi hayırlı hayırlı çıkmadı. İki kere motor yaptırdı çocuk. En son videosunda da bu iki bin on beş iki bin on altılar falan yağ yakma sorunu var demiş. Onlar iki bin on iki iki bin on üçte yağ yakma sorunları falan var. iki bin on beşte öyle bir sıkıntı yok arkadaşlar. Onu bir altını çizeyim, yanlış anlaşılma olmasın. Motor yağ eksiltmiyor çünkü. Motor yağ eksiltse zaten bu bir sorun. O motorda bir kontreklik vardır. İçine en az bir on beş lira falan harcamak gerekiyor. on beş yirmi arası en fazla. Vallahi ona da geçmiş olsun. Çok kötü bir durum. Herhalde bizim zaten şu an sıradaki şey motor. otuz bin kilometreyi de geçtik ama öyle aman aman ne redline yapıyorum. <laughs> Fark ettiyseniz ne de motoru çok zorluyorum uzun süreli. Ha arada bir çıldırdığım oluyor da o da bırakın da olsun arkadaşlar, altımızdaki bir binlik motorda. Arada olsun da zaten basamıyorum gördüğünüz gibi. Granajlar olmadığı için bir tuhaf oluyor. Zaten motordan bazı parçalar da düşebilir. Sıkıntı dayı. Bir an önce motorcuya gitmek istiyorum bugün. <laughs> Ondan sonra bir gazlayalım rahat rahat. Hem de motorumuzun şekli şemali düzelsin. O değil de renginde var ya, gri diye işletmiştik. Tekrardan düzelttirmem lazım. Ne rengi olduğunu söylemeyeceğim tabii ki de. Sürpriz. Ama seveceksiniz yani. Sol granaj alsam dört yüz lira ama alıp da boyatmakmış falanmış filanmış uğraşamayacağım. Çünkü granajın diğer taraflarında falan da böyle hasarlar olduğu için diyorum ki en, en güzel abi komple değiştirelim ya. Ha gayret dayı, böyle bir dönüş yok yalnız buradan dayıcım. Abi <laughs> şurayı hatırlıyor musunuz? Takla geldiğimiz nokta. Bugün de Yunuslar arabayla çıkmış, görüyorsunuz arkadaşlar, Yunusların yeni arabası. Ulan istikamet de bu taraf, Kadiras'ın önünde genelde pusuda oluyorlar. Ben oradan gitmeyeceğim ya. İşte egzozum varsa böyle sıkıntılarım var. Motoru bile kullanamıyorum arkadaşlar. Bir insan, bakın bunu size daha önce söylemedim. Instagram'dan belki paylaşmış olabilirim, hatırlamıyorum. Yaklaşık iki üç ay oluyor. Abi on iki saat arayla iki tane bin altı yüz elli üç bin altı yüz elli üç ceza yiyebilir mi? Ben yedim. Bir tanesi trafiği tehlikeye atmaktan, polisin dur ihtarına uymamaktan bin altı yüz elli üç toplamda. on iki saat sonra sabahında Eminönü'ne gittik. Nereden gittiysem neyse plaka çıkmış falan. <laughs> Abartı egzozdan. Şimdi onların videosunu ve cezalarını ödedim de videosunu yayınlamaya biraz tırsıyorum açıkçası. Teşekkürler. Baba motor çıldırıyor la. Aa, kamera süper V V'de değil. Bir dakika, o ayarını değiştirmem lazım. Arkadaşlar umarım görüntü kötü çıkmamıştır ya. Bir tık e, dar açıdaydı ya kamera sadece.
Çıldırma oğlum, sakin ol. Ya, ya. Aga bu tümsek ne? Ananı avradını. Bir şey soracağım, bu tümsek bu kadar niye büyük la ana? Oy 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 oy. Ya o değil de dayı, öyle de motor bırakmazsın be. Fatih gibi yerde öyle bir motor bırakma şekli yok. Arkadaşlar motoru bir yere bağlamaya geçtim, disk kilidi bile yoktu. Aa bu arada geçen Instagram'da bir tane çalınan motor vardı arkadaşın. Bizden biri gitmiş, görmüş motoru, gitmiş polise ihbar etmiş. Oradan o arkadaşa da teşekkürler. O gün otuz kırk kişi aramış hatta. Numarayı verdiğimiz numarayı. Arkadaşlar gerçekten teşekkür ediyorum. Birlikten kuvvet doğar dayı. Evet, geri dönüş yolculuğu başlasın abi. Biraz bassak mı ama basamıyorum arkadaşlar. Vallahi bu videoda biraz beni idare edin. Gerçekten basamıyorum. Motor dağılır diye korkuyorum. Evet arkadaşlar, şu görmüş olduğunuz direği çok sevdiğiniz bir arkadaşınızı yorumlarda etiketleyerek ona hediye edebilirsiniz. Teşekkürler. Aga harbi çok büyük bir direk arkadaşlar. Tepesini görebiliyor musunuz? Lan ben Edirne Kapı'ya gidecektim. Ne oldu? Yanlış yaptık. Adamsın dayı. Teşekkürler. Harbi diyorum, motorun sol taraf dağılıyor. Bir hikayemiz var ama. Bu motora ne olmuş? Vallahi korktum ha, polis zannettim. <laughs> Aa dedim, yakalandım. Dayı burada tam alırdım, tekere de gerek yok. Aga ambulansla öyle sallamazsın be. Arkadaşlar kanala hala abone olmayanlar var. Abone olup da bildirimleri de açmayanlar var. Ben bunları hiçbir videoda söylemiyorum. Ee, beğeni atın diyorum da aboneyi söylemiyorum. Aga bir şeyler uçmadı değil mi? İyi mi böyle? Şu granaj videosundan sonra mutlaka bir gazlama videosu gelecek sağlam. Şöyle bir üçüncü köprü yoluna çıkacağım. Gireceğim baba otobana, bekleyeceğim anasını satayım. Süper araç bekleyeceğim. İnecekler ya. Abi diyeceğim bir lira. Abi bir lira.
Yeter ya, gıdıklandım al.
Şaka be. Gireceğim bu dinlenme tesislerine, bekleyeceğim dayı. Belki bir av gelir.
<coughs> Benim bu arada ay altı aylık bir ömrüm kalmış arkadaşlar. Hakkınızı helal edin dayı benim. Sevene de sevmeyene de helal olsun. Hakkımıza iyi düşünene iyi şeyler olsun, kötü düşünene Allah'a havale ediyorum. Geçen bir yorum okudum. Bir doktor abimiz sağ olsun yardımcı oldu bana yorumlardan. Ben onun yalancısıyım arkadaşlar. Hani öyle söyledi. Tabii Allah bilir, altı ay diyoruz da yani tahmini altı ay en fazla dedi yani. Belki üç ay. Yani bu üç ay arkadaşlar ben biraz <coughs> çok hastayım. Bilerek yapmıyorum ha bu arada. İki dozumu doldum bu arada. Olmadım falan diyenler. Oldum abi. İki doz şart. Üçüncü dozda olacağım açılırsa. Daha iki hafta falan oldu gerçi de ikinci olalı. Ben biraz bir baktım millete, bir şey olmuyor. <laughs> Biz de olak. <laughs> O kafadaydım ilk başta. Bir de aga aşı yani. Yoğun bakımdaki insanları izledim geçen. Hepsi diyor ben buradan çıkayım aşı olacağım, aşı olacağım. Ee, son pişmanlık neye yarar? Aşı mutlaka olun. Aşı candır, motor heyecandır. Bunu unutmayın arkadaşlar. Artık diğer videoya doğru hop, hazırlıklara başlayalım. Çok az bir süre kaldı. Şöyle bak şimdi. Motora bakın. Oldu mu? <laughs> Olmadı. Neden olmadı? Bir sonraki videoyu bekleyin de orada ben yapacağım bunu. Şaverli arkadaşlar, cidden şu videoyu beğenmeyi unutmayın. Dayı sağımdan mı geliyorsun, solumdan mı geliyorsun? Evet arkadaşlar, kutumuzdan bakalım neler çıkacak. Sanki çantamda ne var videosu çekiyoruz arkadaş. Şunların hepsi buradan çıktı. Daha da çıkıyor. Ulan yine ne hallere düştüm ben. Evet arkadaşlar, hazır mısınız?